Sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz doğal sayılarda sıralama. Evet sevgili öğrenciler. Sıralama yaparken verilen sayının kaç basamaklı bir sayı olduğuna bakmalıyız. Bizim elimizde iki sayı var. Sayılarımızdan bir tanesi 1, 2, 3, 4 basamaklı bir sayı. Diğer sayımız ise 1, 2, 3 basamaklı bir sayı. 4 basamaklı bir sayı 3 basamaklı bir sayıdan büyük müdür? Evet, büyüktür. Öyleyse ne yapıyoruz? 5839 sayısı büyüktür 956 diyoruz. Basamak sayıları eşit olan sayılarda sıralamayı nasıl yapmalıyım? Gördüğünüz gibi çocuklar, burada bizim iki tane 4 basamaklı sayımız var. Bu iki tane 4 basamaklı sayıyı kendi arasında değerlendirirken ne yapmam gerekiyordu? Sayıların basamaklarını soldan sağa doğru değerlendirmem gerekecek. Burada gördüğünüz gibi birler, onlar, yüzler, binler, birler, onlar, yüzler, binler şeklinde iki sayımız var. Soldan sağa doğru inceleyelim. Binler basamağımız hangisi? Burası. Binler basamağımız burası. Bu iki sayıyı kendi içinde değerlendirecek olursak, binler basamağındaki rakamımız 3, binler basamağındaki rakamımız 4. 3, 4'ten küçük olduğu için ne yapacağız? 3766 sayısı küçüktür 4537. Peki basamak sayıları aynı olan elimde iki sayı olsun. Bu sayıların kendi içerisinde sıralanışını nasıl yapmalıyız? Gördüğünüz gibi 5478 ve 5643 sayıları aynı basamaklı sayılar. 1, 2, 3, 4 basamaklı, 1, 2, 3, 4 basamaklı iki sayı. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Yine soldan sağa doğru basamak değerleri en büyük olan sayılara bakacağız. Basamak değeri en büyük olan sayımız kaç? Binler basamağındaki 5 rakamımız. Yine binler basamağındaki 5 rakamımız. Bu durumda ne yapıyoruz? Diğer basamağa gidiyoruz. Yani yüzler basamağına bakıyoruz. Yüzler basamağında rakamı büyük olan sayıyı ne yapacağız? Bulmaya çalışacağız. Burada yüzler basamağındaki rakamımızın rakamı kaç? 4.
Bu sayımızda yüzler basamağındaki rakamımız kaç? 6. 6 sayısı 4 sayısından büyük olduğu için ne yapacağız? 5478 sayısı küçüktür 5643 sayısından. Evet çocuklar, örneklerimizi yapalım. Yaparken daha iyi anlamış oluruz. Burada gördüğünüz gibi ilk örneğimizde sayılarımız birbirinden farklı sayılarımız var ve biz bu sayıları sıralarken ne yapacaktık? İlk etapta basamak sayılarına bakacaktık. Birinci sayımıza bakalım, kaç basamağımız var? 1, 2, 3, 4. İkinci sayımıza bakıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü sayımıza bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Basamak sayısı en fazla olan sayımız hangisi? 75.213. En büyük sayımız bu. Bu sayımızdan sonra en büyük sayımız hangisi? 4 basamaklı olan büyüktür 3465 sayısı. 3465 sayısından sonra en küçük sayımız hangisi? 819 sayısı. Geldik diğer örneğimize. Bu örneğimize bakalım. Yine 3 tane sayımız var. Sayılarımızın önce basamak sayılarına bakalım. 1, 2, 3, 4 basamaklı bir sayı. 1, 2, 3, 4 basamaklı bir sayı. 1, 2, 3, 4 basamaklı bir sayı. Gördüğünüz gibi bütün sayılarımız 4 basamaklı sayı. Yani bütün sayılarımızın basamak sayıları aynı. Bu durumda ne yapacaktık? Soldan sağa doğru basamağı en yüksek olan rakamın büyüklüğüne ya da küçüklüğüne bakacaktık. Birinci sayımızın binler basamağındaki rakamımız 5. İkinci sayımızın binler basamağındaki rakamı 6. Üçüncü sayımızın binler basamağındaki rakamı 7. Öyleyse en büyük sayımız hangisi? 7537 çıktık. Büyüktür. Hangisinden? 6243 sayısından. Bu da gitti. En küçük sayımız hangisi oldu? 5415 sayısı oldu.
Gelelim diğer örneğimize. Bu örneğimize baktığımızda ilk etapta neye bakacaktık? Önce basamak sayılarına bakacaktık. Birinci sayımız 1, 2, 3, 4 basamaklı. İkinci sayımız 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı. Üçüncü sayımız 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı bir sayı. Gördüğünüz gibi iki sayımızın basamak sayıları aynı. Bu durumda en küçük sayımız hangisi olacak? 8018 sayısı olacak. Burada iki tane basamak sayıları aynı olan iki sayımız kalıyor. Bu durumda ne yapacaktık? Soldan sağa doğru basamak değerleri en yüksek olan rakamlara bakacaktık. 10 binler basamağındaki rakamımız kaç? 8. 10 binler basamağındaki rakamımız 8. Aynı mı? Evet, aynı. Şimdi binler basamağına bakalım. Binler basamağındaki rakamımız kaç? 1. Bu sayıdaki binler basamağındaki rakamımız kaç? O da 1. Bu durumda ne yapacağız? Diğer basamağa, yani yüzler basamağına geçeceğiz. Yüzler basamağındaki rakamımız kaç? 8. Yüzler basamağındaki rakamımız kaç? 6. 6, 8'den daha küçük bir sayı rakam olduğu için ne yapacağız? İkinci küçük sayımız 81.643 oluyor. Bu durumda en büyük sayımız 81.817. Evet sevgili öğrenciler, şimdi birkaç örnekle konunun iyice anlaşılmasını sağlayalım. Burada vermiş olduğum sayılar arasındaki büyüklük küçüklük ilişkisini yapalım. Tabii ben hemen yapmadan önce sizin bunu yapmanızı istiyorum. Bunun için size bir 10 saniyelik süre bırakıyorum. Bu süre zarfında siz yapmaya çalışın. Sonra da ben açıklamasını yapayım. Evet, süremiz doldu. Bakalım kimler doğru yapmış. Gördüğünüz gibi çocuklar, bir takım sayılar yazdım ve bunlar arasındaki büyüklük küçüklük ilişkisine bakacağız. Bu iki sayımıza bakmadan önce ne yapacaktık? İlk etapta birinci kuralımız neydi? Basamak sayıları.
1, 2, 3, 4, 5 basamaklı bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı bir sayı. İki sayımızın da basamak sayıları eşit mi? Eşit. Öyleyse ne yapacaktık? Soldan başlayarak basamak değeri en büyük olan iki sayıyı karşılaştıracaktık. İlk etaptaki 10 binler basamağındaki rakamımız kaç? 6. 10 binler basamağındaki rakamımız kaç? 7. 7 6'dan büyük bir sayı olduğu için ne diyoruz? 67.892 sayısı küçüktür 75.841 sayısından. Geliyoruz ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde yine aynı uygulamayı yapıyoruz. Basamak sayılarına bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Basamak sayılarımız yine eşit. Ne yapıyorduk? Basamak değeri en yüksek olan rakamları karşılaştırıyorduk. Yüz binler basamağımızdaki rakamımız kaç? 2. Yüz binler basamağındaki rakam 2. Eşitlik bozulmadı. Diğer basamağa geçiyoruz. 10 binler basamağındaki rakam 3. 10 binler basamağındaki rakam 3. Eşitlik yine bozulmadı. Bu sefer ne yapacağız? Binler basamağına bakacağız. Binler basamağındaki rakamımız kaç? 5. Binler basamağındaki rakamımız 7. Ne oldu? 7 5'ten büyük olduğu için diğer basamaklara bakmıyoruz ve hemen ne diyoruz? 235.603 sayısı küçüktür 237.002 sayısından. Geçiyoruz diğer örneğimize. Diğer örneğimizde ne yapıyoruz? Önce basamak sayılarına bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamaklı bir sayı. 6 basamaklı bir sayı 5 basamaklı bir sayıdan nedir? Büyüktür. Gelelim diğer örneğimize. Bu örneğimizde yine aynı şekilde ilk uygulamamızı yapıyoruz. Basamak sayılarına bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamaklı bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamaklı bir sayı. Ne yapacaktık? Hemen en büyük basamağa bakacaktık. Yüz binler basamağının rakamına bakıyoruz. Kaç? 5. Yüz binler basamağındaki rakamımız 5. Geçtik 10 binler basamağına. 10 binler basamağındaki rakamım 1. 10 binler basamağındaki rakamım 5. 5 birden büyük olduğu için ne yapıyoruz? 515.515 sayısı küçüktür 551.511 sayısından diyoruz. Alıştırmalarımızı burada bitiriyoruz. Tabii siz ne yapacaksınız? Elinizdeki kitaplardan alıştırmalara devam edeceksiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Kalın sağlıcakla.